Şimdi bir de bunu yaptım. Sandalye burada. Sandalyenin üstüne koydum bunu. Şöyle geldi. Bunu da yine çok uzun yapmıyorum. Buradan sapı. Burası orta olduğuna göre her zaman neydi? Alt kısım daha uzun. Ha dur, yine de ölçüyorum şurayı. Şu kadar olacak değil mi? Bunu böyle ortalıyorum. Demek ki buradan buraya kadar. Yani şu kısımla şu kısmın hemen hemen ortaya gelmesi lazım. Ne yapıyordum? Üst kısmı daha az görüyorum. Alt kısmı daha çok. Çünkü üst kısım sonra dönecek aynı zamanda, değil mi? Bu böyle. Sonra yine aynı şekilde burası en geniş yerlerini saptıyorum. Sanki sandalye yokmuş gibi. Sonra normalde bu sandalyenin burası hep var. Şemsiye şeyde, arkada. Bunlar var. Burada da şemsiyenin burası önde, buranın da sandalye önde. Ne yaptık? Buradan yine en geniş yer burası. Bunun karşılığı burası. Sonra bir, iki, üç, ay dur. bir, üç, bakayım. bir, iki, üç. Çok karışıyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonra ne yapıyorduk? Burayı böyle buradan çıkıp dönüyorduk. Bunu da buradan çıkıp döndüğümüz için burada şöyle bir şey oluşuyordu. Burası da böyle yarım. Bunu kafanızda bir yer edin. Şu şekli. Hayalden. Ondan sonra da alıyorum. bir, iki, üç, dört. Ve bu ortalı olmamış yalnız. Şurada olacak ortası. Şurada. Bakın yani bunu ortalayın. Tamam. Şöyle falan geliyor yine burası. Yani baktığımız zaman bunun şemsiyeye dik. Bu ne dedik? Burası önde. Bu önde. Gerisi arkada. Bu sandalye önde.
Tamam. Bunlar hep sandalye olarak önde. Şemsiyenin şu kısmı görünüyor. Bunun da bu gövdeye dik illüzyon yapması lazım. Tamam.